Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yaz aylarının favori çorbası yayla çorbası pişireceğim. Sıcak sıcak da içilebilir ama ılık ya da buzdolabından direkt çıkartıp içebileceğiniz bir çorba tarifi olacak. Bunun için gerekli malzemeleri: bir kase yoğurt, ama siz kendi evinizin kalabalığına göre ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık unum var, bir adet yumurta, bir çay bardağından bir parmak şu şekilde az pirincim var ve suyum var. Şimdi yumurtamı ve unumu ekliyorum. Suyumu az bir miktarda ekleyip güzelce yoğurdumuzla unumuzu, yumurtamızı çırpacağız. Evet, yoğurdunuzu iyice çırpmanız gerekiyor. Eğer isterseniz robotla da yapabilirsiniz. Robotla yaparsanız eminim daha pürüzsüz olacaktır. Ben şöyle çırpacak aletiyle yapmak istedim. Bu şekilde iyice çırparak yoğurdumuzu sıvı hale getirelim. Evet, yoğurdumuzu iyice bakın şu hale, sıvı hale getirdim. Fazla da su gibi olmayacak. Orta karar. Yani ne çok muhallebi gibi ne de çok böyle su gibi olacak. Orta kıvamda olacak. Şimdi ocağımın altını açacağım ve kaynaması için karıştırmaya devam edeceğim. Hanımlar, bunun püf noktasından bir tanesi sürekli aynı yöne karıştırmak. Aynı yöne karıştırın. Sakın bu tarafa, bu tarafa karıştırmayın. Devamlı ne tarafa karıştırmak istiyorsanız o tarafa karıştırın. Ve kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Sakın karıştırmayı bırakmayın, yoksa yoğurdumuz kesilebilir. Evet, yoğurdumuz hemen hemen kaynamak üzere. Bakın şu şekilde. Ve ben şimdi pirinçlerini katacağım. Kaynamaya az kaldığı için birlikte tekrar karıştıracağım. Evet, tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynayana kadar, kaynadıktan sonra tekrar bakacağız. Çorbamız kaynamaya başladı. Ben karıştırmayı bıraktım. Şimdi ocağımın öbür gözüne alacağım ve tereyağıyla, nane ile güzel bir sos yapacağım. Daha lezzetli olması için. Üzeri için hemen hemen bir yemek kaşığı kadar tereyağını ve ben biraz da sıvı yağ ekliyorum. Az miktarda. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. Bunların erimeleri için bekleyelim.
Yağımız eridi. Ben şimdi üzerine bol miktarda nane koyuyorum. Nane bu çorbaya biliyorsunuz çok yakışıyor. Ve tekrar biraz daha yağımı kızdıracağım ve çorbamın içine dökeceğim. Evet, çorbamızın üzerine bu şekilde dökeceğiz. Ve kaşıkla alıp nanemizi hiçbir şekilde israf etmiyoruz. Ve güzelce yine karıştıralım. Ve bir 5 dakika daha pişmesi çorbamız için yeterli olacak. 5 dakika piştiler. Şimdi size esas püf noktasını söyleyeceğim. Altını kapatıyorum ve bakın yarım bardaktan birazcık fazla soğuk suyum var. Bunu içine döküyorum ve şöyle bir iki defa karıştırıp çorbayı bırakıyorum. Tuzunu asla koymuyorsunuz. Çorbanız ılıdıktan sonra tuzunu ekliyorum. Çünkü kesilme ihtimali olabilir tuz koyduktan sonra. Ilıması için bekleyelim. Evet, çorbamız ılıdılar. Hiç kesilme olmadı. Ben şimdi tuzunu ekliyorum. Ve güzelce karıştıralım tuzunu. Bakın hiç kesilme olmadı. İnanın çok güzel oluyor. Siz de bu şekilde yaparsanız afiyetle yersiniz inşallah. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun.